Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda. Kanalımda günlük hayatınızı kolaylaştıran tavsiyeler veriyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugünkü videomda ilişkilere dair sık yaşanan sorunlar nelerdir? Bunlarla alakalı neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. İnternette en çok ilişkilere dair yaşanan sorunlarla alakalı e, listelediğim soruları sizle birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. İlk başta başlıyorum. Birinci sorumuz. Sevgisinden nasıl emin olurum karşımdaki kişinin diyorsanız. Arkadaşlar sizi seven insan size ilgi ve zaman ayırır. Sizi kollar, sizi düşünür, merak eder. Sizin e, attığınız mesajları kısa kısa cevaplamaz arkadaşlar. Sizin sorunlarınızla ilgilenir. E, uzun süre e, samimi bir şekilde ilgilenir. Yüzeysel bir şekilde geçiştirmez yani sizin sorunlarınızı. Ailenizi merak eder. Nelerden hoşlandığınızı, nelerden hoşlanmadığınızı merak eder. Sizi kırmamak için çaba sarf eder arkadaşlar. Size gerçekten seven bir insan. E, sevgi doludur ve size karşı koruyucu ve e, sahiplenicidir arkadaşlar. E, size karşı elinden geleni yapar yani. Bu yine çok sık sorulan bir soruydu yani. Bunu cevapladık arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuz. Sürekli beni aşağılıyor, kötü sözler söylemesine rağmen hala seviyorum diyorsanız, bu kadar aşağılamasına, kötü sözler söylemesine rağmen bu insandan hala vazgeçemiyorsanız e, sizde de bir bağımlılık sorunu olabilir arkadaşlar. Çünkü bu doğru bir ilişki değil. Bu ilişki e, belki arada e, sevgi olabilir ki bu sevgi ne kadar samimi, bu da tartışılır. E, bu ilişki şu an üzülmeniz gelecekte üzülmenizden daha iyi arkadaşlar. Çünkü ileride çok üzülürsünüz böyle bir insanla. Sevgi varsa bir ilişkide, saygı yoksa yine bu ilişkinin sür- sürdüğü takdirde yine size zorluklar yaşatır arkadaşlar. Bu kişiye karşı tavrınızı koymalısınız. Bu kişi değişmiyorsa, ta, yapısı buysa yine de siz bilirsiniz ama çok üzüleceğinizi buradan söylemem gerekiyor. Ona göre kararınızı vermeniz gerekiyor. Her şeyi göze alıyorsanız ona göre bir yol çizmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece sevgiyle veya bir takım hisleriniz varsa, aşıksanız bu o insanın size her şekilde ne, ne yapıyorsa yapsın bunu e, tolere edebileceğiniz anlamına gelmiyor. Size kafasına göre gelip kafasına göre gidip veya kafasına göre hakaretler yağdırabileceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Lütfen kendinize biraz saygınız olsun. Sizin kıymetinizi bilen insanlarla olun. Sizin sevginizi hak eden insanlarla olun arkadaşlar. Dünyaya bir kere geliyorsunuz ve sizi gerçekten sevecek, hak edecek insanları hak ediyorsunuz siz de.
Sizi mutlu edecek insanlarla olmayı hak ediyorsunuz. Mutlu olmayı hak ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle düşünün. Belki hayatınızda daha sizi mutlu edecek insanlar gelecek. Bunu yaparak bu insanların da önünü kesiyorsunuz arkadaşlar. Yanlış insanları hayatınızda tutarak doğru insanların hayatınıza girmesine engel oluyorsunuz. Belki doğru bir insanı kaçırıyorsunuz bunu yaparak. Yani size kıymetinizi bilmesi de çok önemli. Sadece sevgi, arada saygı yoksa, arada saygı ve güven yoksa sadece sevgi bir ilişkinin uzun süreler gitmesi için yeterli olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi yine geleceğim diğer bir soru. Sizden para isteyen sevgili. Sürekli sizden para isteyen sevgili. Arkadaşlar bu insan veya yeni tanıştığınız bir insansa, sürekli sizden para istiyorsa bu insan sizi kullanıyor demektir arkadaşlar bu. Çünkü sağlıklı bir insan bunu yapmaz. Bu, bunu yaptığı takdirde sizi daha yeni tanıyorsa, uzun süreli zaten bir aranızda bir muhabbet de yoksa bunu yapmasını çekinir arkadaşlar. Bunu yapmak bir insanın zoruna gider. Bunu yapıyorsa bu insan sizi kullanıyor demektir. Bu insanlardan uzak durun. İyi niyetinizi kimseye kullandırmayın. Bu tarz insanlar günümüzde çok var arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Kafasına göre girip gelen insanlara dikkat edin. Bu sizden para isteyen veya belli taleplerde bulunan, size normalde yani çok ilgili davranmayan, çok sevgili davranmayan, sadece işi düştüğünde size iyi davranan arkadaş, sevgili, akraba, sizden sadece bir şeyler talep ettiğinde yanınıza gelen bu çıkarcı insanlardan uzak durun arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu insanlar sizi kullanıyor arkadaşlar. Bunu anlamanız gerekiyor. Doğru insanlara kapı açmanız gerekiyor. Özellikle bu tarz kişilerle ilişki yaşıyorsanız bu tarz insanlardan uzak durun. Daha büyük maddi manevi yıkımlar yaşarsınız arkadaşlar. Sevginizi siz gerçekten hak eden insanlara verin arkadaşlar. Doğru insanlara verin. Doğru insanlara kapı aralamanız için yanlış insanları hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer videolarımda da bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar.
Bununla alakalı neler yapabiliriz? Ve yine sık sorulan bir soru. Mesajlarıma dönüş yapmıyor partner diyorsanız, bu da çok sık yaşanan bir soru. Bir diğer videomda da bunu geniş olarak anlatmıştım. Bu insana da arkadaşlar zorla sevgisini, ilgisini kazanamayız arkadaşlar bu insanın. Bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Zorla size ilgi gösterecek insan siz hiç çaba sarf etmeden size ilgi gösterir arkadaşlar. Bu insanın zorla ilgisini kazanam- kazanamazsınız ve ilgiye ilk başta o kişiyi boğarsanız bu kişi sizden uzaklaşır. İlgiye boğmayın karşınızdaki kişiyi. İlgi dozunuzu iyi ayarlayın. Suçu, suçlamayın, kızmayın, bu kişiye kırıldığınızı belli etmeyin. Sosyal medyanızda e, sistemkar paylaşımlarda bulunmayın. Bu iyice onun egosunu havalandıracaktır. Sizi merak etmesini sağlayın. Bu kişiden uzaklaşın ve e, geri çekilin biraz. Eğer ilgisini çekerse, ilgisi varsa size, samimi ise geri gelecektir. Gelmiyorsa da arkadaşlar bu insan samimi değildir. Bu kişiyi geri getirmeye çalışmayın. Bu kişinin yani gittikçe daha çok kaçacaktır. Siz mesaj attıkça karşıdan bir yanıt gelmiyorsa bu kişi sizden daha çok kaçacaktır. Size bir mesaj geliyorsa siz de karşılığında bir mesaj atın. Yani adım atın, adım bekleyin arkadaşlar. Size bir adım gelene siz bir adım gidin. Ama ortada hiçbir şey yoksa, sürekli çabalayan sizseniz orada bir sorun var demektir arkadaşlar. Doğru bir ilişkide olduğunuz zaman karşılıklı ilgi ve saygı, sevgi içinde oluyor olacaksınız arkadaşlar. Doğru bir ilişkide ilgi talep etmek zorunda kalmayacaksınız. Karşılıklı ilgi içinde bulunuyor olacaksınız birbirinize. Merak edecek, arayacak, özleyeceksiniz doğru bir ilişkide. Karşılıklı e, ilgi, sevgi içinde bulunuyor olacaksınız dedik. E, yine sık yaşanan sorunlardan birisi, canı istediği zaman geliyor, canı istediği zaman gidiyorsa arkadaşlar hayatınızdaki kişi, bu kişi sizi garanti görüyordur arkadaşlar. Siz bir tavrınızı koymamışsınızdır. E, bu kişi o aralarda belki de sizi yara bandı ilişkisi görüyordur arkadaşlar. Yara bandı ilişkide de olabilirsiniz. E, henüz unutamadığı birisi vardır. E, gitgeller yaşıyordur. O kişiye gidip geliyordur arada. Sizi de garanti gördüğü için e, gidip gidip gelip sizin orada duracağınızı bildiğinizden e, size bu yapıyordur bu saygısızlığı arkadaşlar. Buna izin vermemelisiniz. E, duygularınızı ne kadar e, önemli olsa da bir kenara bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu insanlar sizin duygularınızı kullanıyor, iyi niyetinizi suistimal ediyor. Sizi gerçekten hak eden doğru insanları hayatınıza çekmeniz için bu insanlara kapıyı kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Karşılıklı ilgi ve sevgi içinde bulunacağınız bir ilişkiyi hak ediyorsunuz. Doğru bir ilişkide karşılıklı ilgi ve sevgi içinde bulunuyor olacaksınız. Karşınızdaki kişi sizi merak edecek, arayacak, Özleyecek doğru bir ilişkide bunlar olacak. İlişkinin akışında gerçekleşecek. Doğru bir ilişkide siz karşınızdaki insandan ilgi talep etmek zorunda kalmayacaksınız arkadaşlar. Ee, bu insanlara da dikkat edin arkadaşlar. Canı istediği zaman gelip giden, sizi garanti gören insanlardan uzak durun. Sizi belli talepleri için sadece canı bir şeyler istediğinde, bir şeyler talep ettiğinde, para olabilir, başka talepler olabilir, sizin hoşlanmayacağınız şeyler olabilir. Bu kişilerden de uzak durun. Bu insanlar menfaatçi insanlar arkadaşlar. Bir yakınınız, akrabanızsa da uzak durun. Sizin ailenizden birisi de olabilir. Sizle konuşmak isteyen, flört ettiğiniz kişi de olabilir. Bu insanlardan uzak durun arkadaşlar. Diğer videomda yine ilişkilere dair sorunlardan bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.